Angaraç, arabanın tekeri çamura battı. Sanırım burada mahsur kaldık.
Arabadan in Natvar. Sen o arabada olduğun sürece bu teker çamura daha çok batacaktır. Daha hızlı olmamız gerek.
Senin bu amellerinin elbet bir ödülü olacaktır Angaraç. Geleceğini kederle dolduracak hiçbir ameli tercih etme.
Lütfen benimle açık konuşur musun?
<laughs> Zaten açık konuşuyorum Angaraç. Bu senin geleceğinin savaşı. Zamanında savaş meydanında olmak istiyorsan bu nehrin kuruması gerekiyor. Çünkü bundan başka seçeneğin yok. Ne yapmalıyım Angaraç? Ben bu dünyada sıradan bir araba sürücüsüyüm. Senin gibi büyük bir savaşçı değilim. Arabanın tekerini çıkarırken inan çok yoruldum. İşte bu yüzden dinlenmem gerekiyor.
Ama sen biraz önce zamanımızın önemli olduğunu söyledin, değil mi?
Evet. Ama zaman bile doğru zamanda dinlenir Angaraç. İnsanın zihnini biraz dinlendirmesi gerek. Yoksa insanlar çok çabuk yaşlanır Angaraç. Aslında senin de biraz dinlenmeni tavsiye ederim. Yani ne olursa olsun şu an dinlenmek istiyorum. Ama şu an önemli bir işimiz olsaydı asla dinlenmezdim Angaraç. Burada hemen yatıp uyurdum. Derin bir uyku çekerdim.
Natvar sen...
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.